Merhaba, iyi günler, iyi geceler. Merhaba, iyi günler, iyi geceler. Sıkıntı yaşıyoruz bağlantıda. Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi tarihini gösteriyor. Yine takvim yaprakları ve saatlerde altıyı geçiyor Pasifik zaman dilimine göre. Sizlerle buluşuyorum her zaman olduğu gibi. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlıklarınız yerinizde mi? Hepiniz iyisinizdir. Öyle umut ediyorum. Ben yürüyüşe çıktım. Yürüyüşte sizi ortak ettiğim gibi her zaman yine benimlesiniz. Neler yaşandı bugüne kadar, gelişmeler neler, onları konuşacağız. Şöyle bir şey var. Sabah bir röportaj gerçekleştirdik. Futbolun tarihçesiyle ilgili. İşte futbol ne zaman geri dönecek, neler yapılacak? Bununla ilgili Hürriyet, Hürriyet Gücer bize katıldı ve çok da güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Kendisi bir antrenör ve aynı zamanda da eski futbolcularımızdan Eskişehir'in, şu anda Eskişehirspor'un yardımcı antrenörü diyelim. Fatih'e selamlar. Hasan Bey merhabalar. Muzaffer Bey merhaba. Evet, kesiliyor Fatma Hanım. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Bugün öyle bir sıkıntı yaşanıyor. Sürekli kesiliyor bağlantı. Ama problem değil, bizim havamız güzel olsun yeter. Hiç sıkıntı yok. Benim size aktaracaklarım var. İşte öncelikle sayılara bir bakalım. Sayılar hakkında konuşalım. Ne kadar ölüm var, neler yaşanıyor. Dünyada vaka sayıları kaça ulaşmış? Artık dört milyonu geçti dedik. Sabah konuşmuştuk. Sabah söylemiştik. İşte Hürriyet'le röportajımızda da bunları dile getirdik. Ve şu an itibariyle sayı, vaka sayısı dört milyon yüz bini buldu. dört milyon yüz bin kişi bu hastalıkla savaşıyor tüm dünyada. Ölümler ise yine artmış durumda, onu da söyleyeyim. iki yüz seksen bin dört yüz otuz bir kişi hayatını kaybetti bu hastalık nedeniyle. Bu kötü hastalık hepimizi yoran, işte tek yürek bırakan ve aynı şekilde evlerimize mahkum bırakan bu hastalık yüzünden insanlar hayatlarını kaybediyor. Dünyada da dengeler değişiyor aynı zamanda. Amerika'da çok büyük ölümler yaşanıyor demiştik. Çünkü epicenter durumunda bu pandeminin. İşte epicenter durumunda Amerika dedik. Ölüm sayısını da sizinle paylaşalım. Artık seksen bin yüzü buldu ölüm sayıları. seksen bir bine doğru ilerliyor. Ki Amerika Başkanı Donald Trump basın toplantısında da şöyle dedi. Ölümler doksan beş bini bulabilir dedi. yüz bini bulabilir dedi. Ki geçtiğimiz günlerde zaten tekrar etmişti aynı şekilde. İnşallah bu kadar kötü olmaz. Böyle sonuçlar yaşanmaz. Bir can bir can, artık e, üzülmeye bile halimiz kalmıyor ki öyle düşünmekten zihnimiz yoruluyor. Bunları sizlerle paylaşalım. Bir de aynı zamanda üzücü bir haber var. Dün sizlerle konuşmuştuk, işte tutuklanmalar yapıldı demiştik. Neyle ilgiliydi bu tutuklanma? Onu da size söylemiştik. İşte Ahmaud Arbery isimli bir siyahi vatandaşın bir evin önünden geçerken, işte benim gibi yürürken, maskeli şekli, şekilde yürürken Şubat'ın yirmi üçünde E, ev sahipleri tarafından hırsız ya da tanımlanamayan, tanımlanamayan bir kişi geçiyor diye bu şekilde söylenmesiyle birlikte peşinden gidiyor ev sahipleri. nine one one arıyorlar dokuz yüz on biri ve peşinden gidip e, bu genç arkadaşımızı vuruyorlar. Üç el ateş ediyorlar ve bununla ilgili bir tutuklanma yaşanmamıştı. Dün de söylemiştik size. Fakat şöyle bir şey oldu. Bir şahit, görüntüyü çeken bir araç, oradan geçen bir aracın görüntüleri artık her şeye ışık tuttu diyebiliriz. İşte bu noktada böyle olunca ve medyaya bu görüntüler yayınlanınca arkadaşımızın vurulduğunu görüyoruz. İşte üç el ateş ediliyor. Arkasından gidiyorlar, bir de o koşarken arkasından gidilip ateş ediliyor. Maalesef hayatını kaybediyor orada. Bu görüntülerin ardından da dün tutuklandıklarını söylemiştik. Ee, daha önce bir polis olan baba ve oğlu bu şekilde işte siyahi vatandaşa böyle bir durum yaşattılar. Çok üzücü, çok görmek istemediğimiz manzaralar. Hepimizi de üzen, yaralayan bir şeyler oldu. Elbette ki dediğim gibi haber taraması yaptığım için birçok şeyle karşı karşıya geliyorum. Hepsini görüyoruz, görmek zorunda kalıyoruz. Ama gördükten sonra da oldukça etkileniyorum. Çok da üzüldüm açıkçası. Çünkü canlı canlı bir insanın hayatını kaybettiğini görmek yaralayıcı bir durum. Sizlerden mesajlara da bakalım. Hasan Bey sağ olun. Size iyi uykular. Bizler iftarı bekliyoruz şu anda. Süleyman Bey merhaba, Abdullah Bey merhabalar. Adem Bey evet. Kumru Hanım selamlar. Çetin Bey merhaba. Hüseyin Bey Almanya'ya da selam olsun. Çok teşekkür ederim. Sizler de değerli insanlarsınız. Çok sağ olun. İyi ki katılıyorsunuz. Konu bugün ne? Ee, yine rock'n'roll'un efsanesi hayatını kaybetti. Little Richard hayatını kaybetti. Yani rock'n'roll tarihini yazan bir efsane isimdi. Ne, ne, ne nedeniyle öldüğünü bir türlü bizlere aktaramadılar. İlk etapta kemik kanseri teşhisi konuldu ve bununla ilgili bir mücadelesinin sürdüğünü söylediler. Peşinden korona olabilir gibi açıklamalar geldi. Ama kimse tam olarak neden öldüğünü, hangi nedenlerden dolayı hayatını kaybettiğini bilmiyor. seksen yedi yaşındaydı. Bir efsaneydi. Benim de çok sevdiğim bir efsaneydi. Çok muhteşem şarkıları var. Belki dinlemek istersiniz. Sizler de bakabilirsiniz. Long Tall Sally. Bence hatırlıyordur herkes tarihte gelmiş geçmiş bugüne kadar yaşanan en güzel dakikaları yaşatan şarkılardan bir tanesi. Yine Good Golly Miss Molly isimli parçası da efsane parçalardan bir tanesi. Halen bugüne kadar gelmişten geçmişe kadar etkisi sürüyor bir efsane isimdi diyelim. Onu da analım.
Çok üzücü bir kayıp oldu sanat dünyası için. Ferdi Bey saati sormuş. Saat burada altıyı geçiyor. Daha e, iftarımız gelmedi. Evet, seksen bin oldu Fatma Hanım. Gerçekten öyle. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Geçen geçtiğimiz günlerde bir yayın yapmıştık. Çocuklarınıza dikkat edin diye. Çocuklarınıza dikkat edin. Neden? beş çocuk yaşamını yitirdi New York City'de. New York'ta beş çocuğumuz aramızdan ayrıldı ve bu vakaların da koronavirüsle link olduğunu açıklıyorlar. İşte bu da oldukça üzücü bir detay açıkçası. Biraz etrafa da bakalım. Şöyle bir hava var. Yine helikopterler her yerde zannediyorum görüyorsunuz. Hava da güneşli. Gayet güzel bir hava. Çiçekler açtı, ağaçlar, her şey güzel ama bizler dediğim gibi evde mahkum durumdayız. Yine başka haberler ne var diyecekseniz bana soracak olursanız. Cumhuriyetçi Kongre üyeleriyle buluştu Amerika Başkanı Donald Trump dün. Özellikle buradan çok önemli kararlar ve müzakereler yaşandığını söyleyebiliriz. Canlı canlı dediğim gibi Beyaz Saray'ın sayfasından sizler de bakıp izleyebilirsiniz. Neler konuşuldu? Orada masaya yatırılan şeyler işte ekonomi geri dönecek, sosyal hayat geri dönecek ama neler olacak ya da ne gibi sıkıntılarla karşı karşıyayız diye bunları masaya yatırdılar. Cemil Bey çok teşekkür ederim. Bekir Bey çok teşekkürler. Ömerciğim çok selamlar, teşekkür ederim. Kuşadası'na da selamlar. A B D şöyle demişti, Tuncer Bey'in bir sorusu olmuş. iki yüz bini bekleyen ölüm sayıları olacak dedi demişler. Evet, şöyle ki onu da söyleyelim. İlk etapta projection'lar o şekildeydi. Yani bize aktarılanlar o şekilde bir ölüm olacağını gösteriyordu. Yani iki yüz bini bulan, iki yüz kırk bini hatta bulan ölümler olacak. Bu da mitigation çalışmalarıyla beraber. Yani yavaşlatma, dindirme çalışmalarıyla, elimizden gelen tedbirleri alma çalışmalarıyla beraber. Yoksa bunlar yapılmasaydı eğer iki buçuk milyondan fazla Amerikan vatandaşının hayatını kaybedeceğini söylüyor uzmanlar. Yani diyorum ya, o kadar kötü bir şeyle savaşıyoruz ki bugünlerde artık dediğim gibi elli günü aştık, geçtik, gittik, elli ikinci gündeyiz bugün sizlerle karantinada. Hayat devam ediyor, bizler yaşıyoruz ama zorlu bir hayat yaşıyoruz. Doğa uyanmış, her şeyi görüyoruz. Güneş çok güzel, doğa güzel, çiçekler güzel. Fakat bizler evin içinde hapis kalmak durumundayız maalesef. Çok sağ olun. Gaziantep'e de selam olsun. Çok teşekkür ediyorum. Evet, Little Richard, Richard öldü, hayatını kaybetti. Müthiş bir sesti. Ben çok severek dinlediğim bir isimdi. Size sunarken bile üzüldüm açıkçası.
Osman Bey çok teşekkür ederim. Başka düşünüyoruz neler var neler var. Hemen onlardan söz edelim. Bugün aslında askeri liderlerle ve ulusal güvenlik takımıyla buluşma yaşadı Amerika Başkanı Donald Trump ama kısacık kırk saniyelik bir açıklama yaptı sadece. Ve dedi ki işte biz bir görüşme gerçekleştirdik. Ulusal çıkarlarımız adına güzel bir görüşme yaşandı diye açıklamada bulundu. Onun geniş metni ya da geniş çerçeveli bir açıklaması yoktu. Bunu da sizlerle paylaşayım. Başka neler var? Şöyle bir şey var. Anneler Günü geldi neredeyse. Annemin Anneler Günü'nü kutluyorum. Herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ee, annesi olmayan dostlarımız da var. Annelerimiz var cennette olan. Onlar da Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Zorluklar yaşayanlar da var. Ama ailelerle ilgili şöyle bir gelişme kaydediliyor. Uzmanlar şöyle diyor. Artık aileler biliyorsunuz ki karantina günleri nedeniyle herkes bir arada, anne olanların, özellikle işte evde olan annelerle ilgili böyle bir kaliteli zamanı bir daha yakalayamayacaklarıyla ilgili açıklamalar yapıyor psikoterapistler. Ben de sizi bununla paylaş, bunları sizinle paylaşmak istedim. Bu da çok önemli bir makaleydi. C N N'de yayınlanan bir makale. Bir şey daha söyleyeceğim. Hastalık devam ediyor. Maalesef yankıları sürüyor. Halen hastalıktan kurtulabilmiş değiliz. Aşı çalışmaları devam ediyor. Evet var. İlaç da var. Ama şöyle bir makale daha vardı C N N'de. Benim ilgimi çekti açıkçası. E, mide yanması ilacı alanlar, günde en az iki kere mide yanması ilacı alanlar bu hastalıktan daha az ölüyor diye bir araştırma yapıyor uzmanlar. Yani mide yanması şikayetiniz varsa ve bununla ilgili belli başlı bilinen ilaçları kullanıyorsanız, Amerika'da yapılıyor bu araştırma. Bununla ilgili işte bu kişilerin koronavirüs nedeniyle ölmediği saptanıyor. Oldukça ilginç, değişik bir çalışma olarak kaydettim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Bence değişik, ilgi çeken bir çalışma. Ne olacak, nasıl olacak? Dediğim gibi her geçen gün beraber izliyoruz, gözlemliyoruz. Elon Musk'tan söz etmek istiyorum bir de. Elon Musk her gün bir gündem yaratıyor. Farklı farklı şeyler, işte sahibi olduğu her şeyi satmak istiyordu. Geçtiğimiz hafta bir bebek sahibi oldu. Bebeğinin ismi çok ilginç. Hiç telaffuz etmeyi düşündünüz mü bilmiyorum. Ben sizler için biraz telaffuz etmeye çalışayım. Neydi ismi? X ile başlıyor. X ile yani. X A E A on iki. Çok ilginç bir isim. Peki bunu neden şu anda gündeme getirdik? Ben onu da söyleyeceğim. Yalnız bu A I, yani Artificial Intelligence deniliyor. Yapay zeka ile ilgili olan kısmı Ash diye okunuyor diye kendisi daha önceki bir röportajında aktardı. X, Ash, A on iki. A on iki de kendi e, yapmış olduğu çalışmalarından bir tanesi. Bununla ilgili şöyle bir şey var. Kaliforniya'da yaşadığı için ve çocuğunu burada kaydettireceği için Kaliforniya yasaları yalnızca alfabede olan harfleri kabul ediyor. Yani nasıl olacak diye bir düşünce herkese almış durumda. Gündem yeniden oluşturuldu. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Elon Musk her zaman farklı şeyler yapıyor ve bu şekilde de gündeme geliyor zaten. Hepimiz biliyoruz.
Bakalım. Sağlık sistemi çöktü diye haberler duyduk, doğru mu demiş Serdar Bey. Yok, öyle bir şey yok. Herkes tabii ki tedavi olmaya çalışılıyor. Evet, sosyal yardım paketleri var Ferdi Bey. Yardımcı olunuluyor. Bursa'ya da selam olsun. Abdülcebbar Bey merhabalar. Avustralya'dan evet Anneler Günü inşallah. Bizler için yarın ama sizler için girilmiş oldu değil mi? Anneler Günü vaktine, saatine. Çok önemli. Değerlerini bilelim. Eğer annelerimiz yanımızdaysa özellikle değerlerini bilelim lütfen. Üzmeyelim. En ufak onlara acıyı göstermeyelim. Öyle rica edeyim sizden. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Almanya değil Reşat Bey, Amerika'dayız biz. Almanya'yı da gösteririz bir gün. Almanya'ya gittiğimiz bir gün de gezeriz inşallah. Yılmaz Bey çok teşekkürler. Küpelerimi o kadar sonra <laughs> yormuyor. O benim bir bütün parçam. Koleksiyonum var, çok seviyorum. <laughs> Artık siz de biliyorsunuz zaten. Başka düşünüyorum neler var. Aa, bu arada etlerle ilgili bir gelişme vardı biliyorsunuz. Etlerden söz ediyorduk. Etler ne durumda? İşte çalışanlarla ilgili, et fabrikalarında çalışanlarla ilgili sıkıntılar yaşanmıştı. Süt fabrikaları, et fabrikaları, hayvancılık ve tarımla ilgili. Yalnız Amerika Birleşik Devletleri şöyle bir karar aldı. Donald Trump bunu açıkladı ve dedi ki eğer dedi bir sıkıntı yaşanırsa biz müdahale edeceğiz dedik. Ve bu koşullar altında da üç milyon dolarlık bir purchase yapacağız. Yani satın alma yapacağız çiftçilerden diye açıklamada bulundu sekiz Mayıs itibariyle. Bunu da sizlerle paylaşayım. Çünkü ekonomi önemli. Yavaş yavaş açılıyor her yer. Nasıl bir ilerleme, bir ivme kaydedilecek bunları görmeye çalışıyoruz. Ben de sizler gibi izlenimlerimi aktarıyorum. Ha, bakalım başka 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 düşünüyoruz. Bu arada dün işte Cumhuriyetçilerle buluşma yaptı dedik ya kongre üyeleriyle. Kongre üyelerinden bir tanesi işte biz Pensilvanya'da yaşıyoruz ve hayat geri açılmayacak. Haziran'ın dördüne kadar da geri açmıyorlar. Bununla ilgili ne yapmamız gerekiyor? İşte zaten siz söylüyorsunuz başkanım. Her şey bir arada yapılabilir diyorsunuz. İşte bir taşla iki kuş vurabiliriz diyorsunuz. Ya da bir kere de iki işi birden yapabiliriz diyorsunuz. Ama neden bizim eyaletimiz böyle bir karar alıyor diye de bir serzenişte bulundu kongre üyelerinden bir tanesi. İşte bununla ilgili de açıklamalar yaptı Amerika Başkanı Donald Trump. Haklısınız, işte elimizden geldiğince en çabuk zamanda açmaya çalışacağız diye düşüncelerini yansıttı. Gündem bu şekilde Amerika'da ve dünyada olanlar. Benim de aktaracaklarım bugün böyle. Çünkü bir geleneğimiz var biliyorsunuz. Sizlerle buluşuyoruz.
Öngörülen süre ne? Öngörülen süre başladı. Artık düğmeye basıldı. Yani süre başladı ve fazlar var biliyorsunuz. üç faz. Çoğu eyalet, kırk yedi eyalet ilk faza geçti. Yani üç ayaklı bir sistemden söz ediyorduk. İlk faz başlamak üzere. Kimilerinde başladı, bir hafta oluyor. Bundan sonra da kırk yedi eyalette artık pazartesi itibariyle kırk yedi eyalette bölge bölge başlamış olacak. Okullar açılıyor Fransa'da demiş beyefendi. Evet, e, bu kadar kritik olmasına rağmen sizce normal mi demiş. Fransa'da evet, yüksek derecede biliyorum. Fakat şöyle bir şey var. Fransa'da da artık otuz bine yaklaşıyor ölümler. Yalnız Montana seksen bin ölüm var bize. Tabii ki nüfuslarla ilgili faktörler var. Hep söylüyoruz. Biz de üç yüz elli milyonluk bir nüfustan söz ediyoruz. Fransa tabii ki kıyasla çok farklı bir rakam. Şöyle e, Montana'da açılmaya başladı. Velilerden karşıt olanlar var ve göndermeyeceklerini söylüyorlar. Dilekçe dolduruyorlar. Belki böyle bir opsiyon sunulabilir. Eğer göndermek istemiyorsanız, çocuklarınızı güvende görmüyorsanız bununla ilgili belki böyle çalışma yapacak olabilirler diyelim. Fuat Bey maskeden de göndeririz inşallah. <laughs> Aşılamalar başlamadı. Aşı ile ilgili bir çalışma henüz e, dedik işte senenin başı itibariyle olacak dedik aşıyla ilgili. Bu şekilde açıklamalar var Amerika Başkanı Donald Trump'tan. Maske ne demek? Necip Bey teşekkür ederim. Biraz hızlı konuşuyorum evet. Uçakların tarihi, onunla da ilgili bir bilgi vereyim ben sizlere. Şöyle bir şey, yarın öğlene kadar eğer Amerika'da yaşıyorsanız bu çok önemli bir bilgi. Öğlene kadar konsolosluklara başvurmanız gerekiyor. Miami'den, New York'tan ve Texas'tan uçaklar kalkacak. Eğer tahliye olmak, tahliye uçuşlarına binmek istiyorsanız. Bununla ilgili de konsolosluklarınıza başvurmanız gerekiyor. Yarın öğlene kadar bu tahliye uçuşlarına yer alabilmek için. Bunu söyleyelim. Bundan sonraki etapta başvurursanız bu başvurular kabul edilmeyecek. Ne zaman başlıyor uçuşlar? Her gün değerlendiriyoruz. İşte uçuşlar Haziran ortası itibariyle artık başlayacağı söyleniyor. yüzde beşlik bir kısım hala çalışıyor tüm dünyada. Ama eskisi kadar tabii ki revaçta değil ama dönmesi de biraz yavaş zaman alacak demiştik. İşte bu kadar. Ozan Bey çok teşekkür ediyorum herkese. Aziz Bey sağ olun. İyi ki varsınız. Ali Bey'in bir sorusu olmuş. Bakalım. Çok sağ olun. Hepimiz kendimize dikkat edelim inşallah. Ekonomideki deprem etkileri hakkında söylentiler var. Tartışmalar yoğun gidiyor demiş. Yani ekonomide asıl çalkantılı dönemle ilgili tartışmalar şöyle Amerika'da. Nisan ayında işte büyük buhrandan büyük bir işsizlik olduğunu gördük. Ve e, küçük işletmelerinde teker teker iflaslarını verdiğini şu anda Mayıs itibariyle görüyoruz. Tabii bu ekonomide çökme mi? Hayır deniliyor. Uzmanlar da böyle de diyor. Çünkü neden? bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük buhranında insanlar hazırlıksızdı ve hiçbir şey bilinmeden bir anda tarih sahnesinde tepe taklak olmuştu ekonomi. Oysa ki şu anda her şey kontrollü bir biçimde, yani devletler bunu bilerek, bunları göze alarak Bu şekilde kararlar verdi ve bundan sonra daha sistematik bir yolda ilerleyecekler diye açıklamalar yapıyor uzmanlar. Ben de sizlerle paylaşıyorum. Forbes'a bakabilirsiniz, Business Insider'ı okuyabilirsiniz, Wall Street Journal'daki makaleler hepsi bunu gösteriyor. Ben size bu şekilde özetleyebilirim. Tabii ki kayıplar olacak, kan kaybı oluyor, olacak diyorlar. İşsizlik de fazla. Fakat yardımlar da devamlılığını sürdürüyor. Bu şekilde size de açıklamamızı yapalım. Doların değerinde bir değişiklik oldu mu? Yok, dolar. Dolar sonuçta burası Amerika. Hayır. Menderes Bey ne soru sormuştunuz acaba? Kusura bakmayın, göremedim zannediyorum. Bakalım akışta bazen göremiyoruz. Bakıyorum ama yine göremedim Menderes Bey'in sorusunu. Kusura bakmayın. Kerem Bey çok teşekkürler. Yavaş yavaş gideyim. Eğer sorarsanız yine cevaplamaya çalışırım ama kusura bakmayın Menderes Bey, görmediğim için, yoksa özel bir şey yok. Rica ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yine görüşeceğiz. Hürriyetle röportajımızı da dinleyin lütfen. Ben linkin, linkini bırakacağım buraya bu konuşmanın altına. Oradan izleyebilirsiniz. Çünkü çok güzel, çok yararlı bir sohbet oldu. Hürriyet de benim yakın dostumdur. Sağ olsun katıldı. Ve futbol, Türkiye Ligi ile ilgili neler olacak bize birinci ağızdan aktardı. Çok da güzel bir konuşma oldu. Çok selam olsun herkese. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın.